Türk Sasaeng ile röportaj yapan kadın Türk Sasaeng'in akıl almaz cevapları. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Pikachu. Bugün sizlerle bir kadının Türk Sasaeng ile röportajında Türk Sasaeng'in cevaplarına bakacağız. Ben size soru cevap halinde aktaracağım. İlk soru, BTS'in mahremiyetini ihlal etmeden bana meşru şeyler yaptığını kanıtlayabilir misin? Cevap, hayır, çünkü tüm fotoğraflar, videolar ve bilgiler oldukça özel bilgiler. Ama Sasaeng ona BTS ile aynı uçakta olan kişisel birkaç tane fotoğraf göndermiş ve bu fotoğrafta Sasaeng üyelere çok yakındı ve bu fotoğraf kimsede yoktu. İkinci soru, bana biraz kendinden bahseder misin? Cevap, evet, ben bir Türk bir BTS fanıyım. 2 yıl boyunca Seul'de yaşadım ama şimdi Türkiye'de yaşıyorum. 3 yıldır Sasaeng'im ama bunu 7 ay önce bıraktım. Soru, neden Sasaengliği bıraktın? Cevap, anksiyem 2017 yılında yaşamıma müdahale etmeye başladı. 8 ay önceki depresyonum şimdiye kadarki en kötü halindeydi. Onları önemsemeyi ve son şeylerini takip etmeyi bıraktım. Sasaeng arkadaşlarıma mesaj yazmayı bıraktım. Artık onların meşgul programlarına kendimi sürüklemedim. Kendi hayatımdan ve geleceğimden nefret etmeye başlamıştım. Sasaenglik yapmanın bana hiçbir şey kazandırmayacağını biliyordum ama bu düşünceleri yok sayıyordum. Neredeyse üyelerle olmayan ilişkimle varmış gibi davranıyordum. Yasa dışı ve yüz utandırıcı şeyler düşündüğümde bunu yapmayı bıraktım ve açığa çıkmak istemedim ama üyelere karşı intikam almak istememin birkaç iğrenç nedenini söyleyeceğim. Soru, onları hiç takip ettin mi, tam olarak ne yaptın? Hiç özel bilgi sattın mı? Cevap, evet, bulduğumuz her bilgiyi satıyorduk, birçok Sasaeng ile alışveriş yaptım. Yasa dışı uçuş bilgileri, yasa dışı fotoğraflar, kişisel mahrem fotoğraflar, mahrem bilgiler ve kişisel telefon numarası satın aldım. Talep edebileceğin daha fazla bilgi var ve ayrıca bu bilgileri diğer Sasaenglere satabilirsin, iyi geçinemezsin ama bu yeterli miktarda para. Popüler düşüncenin tersine biz Sasaengler özel bir grup değiliz, bizi ve sızdırılmış bilgileri bulmak zor değil, tüm ihtiyacın olan doğru kişiyi bulmak. Takip etmek konusunda birkaç gurur duymadığım şey yaptım. Hatırladığım kadarıyla en kötüsü BTS ile aynı uçuşta olduğum zamandı. Soru, Sasaengler bir idol ile aynı uçuşta olduğu zaman neler oluyor? Soru, yani bu güvenlik önlemlerine, uçağın büyüklüğüne ve daha birçok etkene göre değişiyor. Ama en önemli olan uçuş süresi. Eğer yeterli vakit varsa ve uçak küçükse Sasaenglerin ticari ya da birinci sınıf bölümüne gizlice girmeleri fotoğraf ve video çekmek için daha kolay oluyor. Eğer uçak büyükse, yani çok fazla insan varsa çocuklara yakalanmadan aramak zor oluyor. Sasaengler arasında yasa dışı uçak bilgilerin bu kadar yaygın olmasının nedeni uçakta üyeler çok savunmasız oluyor. Bizden kaçamadıkları tek yer orası. Hepimiz birkaç saatliğine aynı alandayız ve bu Sasaengler için çok cazip birinde BTS ile aynı uçak sınıfında bulundum. Üyelerden birinin tuvalete gitme ihtiyacı duyduğu anda onunla birlikte tuvalete giden iki Sasaeng gördüm. Onlar BTS'i bilmiyor gibi davranıyordu ama Sasaeng olduğu apaçık belliydi. Onları izledim ve üyelerden her biri tuvaletten her çıktığında iki Sasaeng tuvalete giriyordu. Yapmaya ihtiyaç duydukları herhangi bir şey yapıyorlardı. Sasaengler kendini nadiren internette gösterir çünkü diğer Sasaengler ve fanların dikkatini çeker. Olabilecek en kötü şey ise şirket tarafından kara listeye girmek ve bu da senin konser, fan buluşmaları ve diğer etkinliklere giremeyeceğindir. Uzun olmaması için yarıda kestim, devamını bugün atarım canlarım.